Hmm, bakın kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Evet, videomuza hoş geldiniz. Haydi videoya geçelim. Bay bay. <laughs> Bu nasıl geçti lan? <laughs> Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu Bedwars'ta nasıl pro oluruz? Bedwars'ta nasıl iyi oynarız? Bedwars'ta nasıl bir yere geliriz? Arkadaşlar aslında bu saydığım üç şey aynı şey. <laughs> Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Şimdi öncelikle temel lazım. Yani P V P atmayı bileceksiniz. Yani güzel oynayacaksınız. Yoksa hiçbir şey olmaz yani. Videoyu izlemeyin hadi. Abone olun gidin. Bay bay. Görüşmek dileğiyle. Birinci taktiğimiz arkadaşlar kısa map olması. Kısa map derken fabrika gibi haritalar. sekiz demirle go'larsınız. Çok iyi yan base'i elersiniz. Size hemen uygulamalı göstereyim. Şöyle yol yapalım. Yani dediğim gibi temeli bilmiyorsanız, yani yol yapmayı, P V P atmayı bilmiyorsanız bence hiç uğraşmayın. Bakın mesela şöyle. Evet. Öldük. Evet, öldük. Yani ufak bir şey olmuş olabilir. Herkeste olur. Hemen şunu elemeye gidelim. Arkadaş sağlam. Evet, sen çok sağlamsın. Hemen sana yol çekeceğim. Ne yapıyorsun dostum? Ne yapıyorsun? Hemen bedeni böyle arkadaşlar, böyle kır, yani yatak kırmayı oynayacaksınız. Sonra böyle yatağınız kırılacak. Görüyorsunuz değil mi? Yapma bak, kırma şunu. Ya ne yapıyorsun ya? Ya orus. Ya ilk taktiğimiz oydu. Taktik verdim mi bilmiyorum. Dediğim gibi kısa map seçeceksiniz. Kısa mapler havai var, fabrika var. Sonra maket var. Daha da çiftlik falan var. O maplerde sekiz demirle otuz iki blok alıp go'layacaksınız. Ya dediğim gibi bak yine söylüyorum. Temel olmazsa bu oyunu asla oynamayın. Yani yol yapmayı bilmiyorsanız, P V P atmayı bilmiyorsanız hiç oynamayın. Neyse, ikinci taktiğe geçelim. İkinci taktik V S ile ilgili. Hemen geçelim. P V P, P V P'de göstereceğim. Hadi bay bay. Evet. İkinci partta karşınızdayım. Yine görüyorsunuz sekiz demirle go'luyorum. Bu sefer blok kiti göstereceğim size. Yani çoğu kişi biliyor ama bazı kardeşlerimiz bilmiyor bu blok kiti. Şöyle yol çekelim karşı base'e. Şunu hemen eleyip blok kiti arkadaşlar gösterelim. Bakın arkadaşlar şöyle şöyle adama vururken sağ tık bir kere yaparsınız. Karşıdaki adam savrulur. Hemen çapraza eleyelim. Hemen çapraza doğru gidelim. Şöyle. Şu arkadaşı da eleyelim. Blok kiti gösterelim. Öyle bitirelim. Blok üçüncü taktiğe geçelim hemen. Şöyle görüyorsunuz. Hemen kırıyorsunuz.
Bak şöyle kanserler denk geliyorsa şöyle çıkıyorsunuz işte. Yani başka bir şey yapıyorsunuz. Bak çok uzatıyor bak, kanser. Vallahi kanser. Lan yeter! Al. Evet arkadaşlar, üçüncü part. Bu taktiğimiz nasıl olacak? Rakibin önüne blok koyarak adamın aim'ini bozacağız. Bunu göstereceğim. Önce giriş yapayım dedim. Yine söylüyorum arkadaşlar. Temeli yapamazsanız bu oyunu bu- oynamayın yani. Bu, yani yol yapamıyorsanız, P V P atamıyorsanız oynamayın. Söylüyorum ben size. Yani en iyisi videodan çıkın. Ama abone olmadan abone olun çıkın. Konuşamadım. Hadi geçelim taktiğe. Evet. Üçüncü taktiğimiz adamın önüne blok koyarak adamın aim'ini bozmak. Hemen yan base'e doğru başlayalım. Göstereyim ben size. Tabi blok kalırsa. Bakın arkadaşlar, kısa maplerden biri Hawaii. Ya onu da unutmayalım. Şöyle ben yol çekeyim. Ona göre. Dediğim gibi texture pack, texture pack linkine artı otuz like. Daha ya ne yapıyorsun arkadaş? Ya bas. Seke. Evet, şunu eleyelim. <laughs> Bakın görüyorsunuz, blok kiti görüyorsunuz. Bakın. Bakın bakın adam değmiyor, görüyor musunuz? Böyle yaparak oynayabilirsiniz. Süper oynayabilirsiniz. Evet, şunu eleyelim hemen. Göstereceğim. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın bakın. Eh. Aldım bunu da. Böyle yani. Adamın önüne blok koyacaksınız. Bu kadar. Ya ne ne izliyorsun, hadi abone ol.